Dostlar selamlar. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe önce Samsun'da takıldı, sonra Alanya'da takıldı, liderliği de kaybetti. Ocak ayında da bir kadro planlaması geçirdi Fenerbahçe. Gidenler oldu, gelenler oldu ve ortaya tabii ki yeni kadro olmasından da kaynaklı veya kadronun alternatifli olduğu sanılıp olmamasından kaynaklı bazı sorunlar da ortaya çıktı. Ben de bu içerikte aslında sorunları sizlerle paylaştıktan sonra çözüm önerilerini sunacağım. Çünkü herkes, her dijital kanal, her yorumcu Fenerbahçe'nin sorunlarını zaten tartışıyor. Gelin biraz da biz çözüm önerilerini tartışalım. Önce sizlerle bir kadroyu analiz edelim. Sonrasında özellikle Fred'in sakatlığından sonra Fenerbahçe'nin orta alandan düşmesini, yabancı oyuncu tercihlerini, gönderilenlerin ne kadar doğru olduğunu, gelenlerin ne kadar doğru hamleler olduğunu ve artısıyla eksisiyle bunların Fenerbahçe'yi ligin ikinci yarısında nasıl etkileyeceğini dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışalım. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz dostlar. Bir kere sizlerle bir kadro planını konuşmak istiyorum. Çünkü mesela gönderilen oyuncuları da şöyle şuraya ekledim. Fenerbahçe'nin şu mevcut planda bile 15 yabancısı var. Yani burada Luan Peres'i de dışarıda bırakırsak, ki ben de yazmadım, Kent veya King olduğunu düşündüğümüz bir oyuncu da dışarıda kalacak. Ya şimdi şöyle bir durum var. Ryan Kent'i zaten kullanmıyordu İsmail Kartal. Geldiği günden beri kullanmaktan yana çok büyük taraftarı olmadı ama Alanya maçının son dakikalarında tam doldur boşalta döneceğin an 1.93'lük santraforu Edin Dzeko'yu çıkartıp Ryan Kent'i aldı oyuna. Yani gerçekten maç sonunda düşünüyorum ben bunu. Sormak da isterdim basın toplantısında olsam. Çünkü bu motivasyon neydi bilmiyorum bu değişiklikte. Bu arada Kent de aldığı süreyi kötü kullanmadı. Kent'e değil bu eleştirim. Ama maç doldur boşalta döndüğünde sen Dzeko'suz nasıl hareket etmek istedin? Nasıl bir plan vardı kafanda hocanın? Bilmiyorum. Yine aynı şekilde mesela Emre Mor. Karagümrük'e kiraladık Emre Mor'u. Gitti. İlk maçından golünü de attı. Forma şansı da bulmaya başladı. Bize Serdar Dursun'u aldık. Dünkü maçta niye kadroda değildi? Özellikle son anlarda yine doldur boşalta döndüğünde maç acaba Serdar Dursun'u atabilir miydin oyuna? Zaten bu anlar için alınmadı mı Serdar Dursun gibi eleştiriler yapılabilir. Buralara geleceğim. Zaten kadroya yazılacak oyuncular konusunda da soru işaretlerim var sizlerle tartışmak istediğim ama geriden itibaren şöyle bakmak istiyorum. Fenerbahçe'nin kalesinde bir sorun zaten gözükmüyor. Livakovic eleştiriler alıyor. Ekstralar yapamadığı için eleştiriler alıyor bu arada. Yani yoksa Alanyaspor maçında da yediği iki golde de çok çok sorun olan, bu da yenir mi diyeceğimiz pozisyonlar değildi ama Fenerbahçe taraftarı ondan o Hırvatistan milli takımı formasıyla yaptığı ekstraları bekliyor. Diğer taraftan İrfan Can'a bakıyorsun. Bence iyi de bir formu var İrfan Can'ın. Kupada penaltıyı da çıkardı. İyi de bir kaleci. Yani iş Livakovic'in üst düzey bir formda olduğunu söylemek gerekirse yanlış söylemiş oluruz. Ama Livakovic'e bakıyor mu?
Yaptığı son dakika kurtarışları da var mı? Var. Çıkartabilir miydi Alanyaspor maçında iki golden birini? İlkini bence kesinlikle çıkartamazdı. İkincide de beklemiyordu. Çok ters bir yere gitti top. O yüzden bence Livakovic'e çok da yazılmaması gereken bir ihale Alanyaspor maçı. Ama Fenerbahçe'nin kalede en azından bir sıkıntı yaşamadığını, şu anda Livakovic sakatlansa dahi veya formu düşse dahi İrfan Can'ın da çok rahat güven verebileceğini de söyleyebiliriz. Merkez hatta Fenerbahçe bildiğiniz gibi Samet Akaydın'dan çıktı burada. Panathinaikos'a yolladı. Onun yerine hem Bonucci hem Çağlar hamlesi geldi. Bu iki hamlenin de 4-5 aylık hamleler olduğunu söylemek lazım. Bonucci zaten futbolu bırakacağını söylüyor. Çağlar da kiralık olarak Fenerbahçe kadrosuna katıldı. Ya bu noktada Çağlar tabii ki kalmak istiyordur, eyvallah. Ama yani şu anda mevcut durumda Çağlar'ın 4 ay sonra takımdan ayrılacağı kağıt üzerinde gözüküyor. Burada Fenerbahçe aslında şöyle, hatta kadroyu yazayım. İrfan'ı buraya bırakıyorum. Serdar Aziz BK sakatlığı sebebiyle yok. Bonucci süper yedek. Çağlar Djiku ikilisiyle oynadığını söyleyebiliriz Livakovic'in önünde. Ve ikisi de sağlıklı olduğu sürece yer yer Bonucci oynayacaktır. Djiku Çağlar ikilisiyle beraber oynayacağını söyleyebiliriz takımın. Solda Ferdi oynayacaktır ki Jadon iyi de form düzeyi de varken stoper hattında yenilenmesiyle beraber yedek kaldı. Bu arada benim kafamda her zaman şey olacak. Acaba Oosterwolde burada, Ferdi burada oynayabilir mi diye onu da net bir şekilde söyleyeyim. Bir maçta olsun denemek isterim. Çünkü işin bu tarafında Mert Müldür Osayi tarafında Mert Müldür'ün de savruk davranışları var saha içinde. Osayi'nin de biz Afrika Kupası'nda final oynadı, yenildi bu arada Nijerya. Osayi'nin de işin defansif kısmında hatalar yaptığını biliyoruz. Ben bir maç olsun orada Oosterwolde solda, Ferdi sağda ikilisini görmek isterim. Ama işin bu tarafında, savunma tarafında Fenerbahçe'nin daha az eksiği olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü benim asıl üzerine konuşmak istediğim taraf bu taraf olacak. Burada Fenerbahçe'ye de bağlı olan bağlı olmayan sebeplerden Fenerbahçe iki net hata yaptı. Bir, Zajc'tan çıkamadı. İki, Kent veya King'den çıkamadı. King'in de sakatlık durumu ne bilmiyorum. Bir ayın üstünde olmayacağına dair dedikodular var. Bir sürü sahalardan uzak kalacağına dair dedikodular var. O yüzden Ryan ve King ikilisinden biri yazılmayacak. Acaba sakatlığı ciddiyse King dışarıda bırakılıp Kent mi yazılacak? Kent'in oyuna girmesinden biz bunu mu anlamalıyız bilmiyorum. Oraya da bir soru işareti bırakayım. Ama şöyle düşünün. Burada Kent ve Zajc dışarıda kalsa, burada Crespo veya Lincoln içeride olsa Fenerbahçe'nin daha fazla alternatifi olacaktı. Neden bahsediyorum? Bakın şu takımda Mert Hakan'ın Fred'in alternatifi olmadığını eminiz herhalde.
İsmail Yüksek Krunic ikilisi birbirini yedekleyen bir ikili. Krunic daha yeni geldi. Adaptasyon sürecinde olduğu için ve henüz Fred'le oynamadığı için mesafeli duruyorum. Olumlu olumsuz yorum yapmaktan kaçınıyorum. Ama en kötü ihtimalle biz burada Fred, İsmail Yüksek ilk yarıdaki o düzgün ikilinin oynadığını biliyoruz. Ve buradan Fenerbahçe'nin verim aldığını da biliyoruz. Ya bu Fred Krunic de olsa Fenerbahçe'nin orta sahadan Fred'in gelişiyle beraber veriminin artacağını öngörebiliriz. Ama Fred'siz oynadığı senaryoda Fenerbahçe İsmail Yüksek Krunic hattıyla şuradaki topu buraya taşımakta, bu alan geçişlerini yapmakta ciddi sıkıntılar yaşıyor. Çünkü Krunic adam kovalamakta, safkan ve ön libero özelliklerini sergilemekte sıkıntıları varken İsmail Yüksek'in de bu alanda özellikle 8 numara alameti farikalarını göstermekte, o pas istasyonu olmada sıkıntıları olduğunu söyleyebiliriz. Ya bu noktada mesela şey diyor insan, İsmail Kartal Zajc'la sözleşme uzatmasını istedi. Zajc buraya alternatif olur mu? Zajc da buraya alternatif olmaktan çok uzak. Yani sakatlığı dolayısıyla olabilir. Sakatlık sonrası form tutacağını beklemek zaten Fenerbahçe'nin şu an olmayan bir lüksü. O yüzden mesela eğer Zajc dışarıda kalsaydı, Zajc burada olsaydı, Crespo burada olsaydı aslında daha alternatifli bir ekip oluşabilirdi. Neden? İsmail Yüksek Krunic'in alternatifi olurdu. Fred Crespo birbirinin alternatifi olurken Crespo'nun çünkü öne doğru da oynayabildiğini, pres gücünün olduğunu biliyoruz. Her ikisinin İsmail Yüksek'in ve Krunic'in olmadığı senaryoda Crespo Fred'den de kurardınız burayı. Ve Zajc'ı Szymański'nin alternatifi olarak görüyorsanız eğer Szymański'ye direkt alternatif olabilecek İrfan Can Kahveci, merkeze çektiğinde Tadic gibi isimler de zaten Fenerbahçe kadrosunda mevcuttu. O yüzden Zajc'ı kadroda tuttuğunda, yani Zajc'tan çıkamadığında diyelim bunu. Zajc'ı kadroda tutmanın çok çok Fenerbahçe'nin tercihi olduğunu da düşünmüyorum. Hem Fenerbahçe buraya iyi bir alternatif bulamamış oluyor, hem Szymański'nin de süresini azaltıp acaba Zajc 10 numara oynar mı? Bize orada da katkı verir mi? Hikayesinden uzakta kalmış oluyor. Fenerbahçe'nin bence ilk hatası, bir numaralı hatası Zajc Crespo hattıydı. 2, Crespo'yu tutamıyorsun. Burada King'in sakatlığı var. Kent'in ne vereceği belli değil. Hadi Zajc'ta kaldın. Lincoln'u niye tutmadın? Yani Kent veya King'den çıkıp Lincoln'u tutsan, Lincoln burada Fred Lincoln olarak merkeze alternatif. Oosterwolde solda, Ferdi sağda veya Ferdi solda olsa sol bek olarak buraya alternatif Lincoln. Dönüyorsun sol önde Tadic'e alternatif. Hatta tutup Tadic'e bir şey olsa, velev ki sakatlandı, Ferdi'yi öne atsan, Lincoln veya Oosterwolde'yi arkaya alsan Ferdi'nin de alternatif olmasını sağlar Lincoln. Yani Lincoln'u tutamamak, tamam sakatlıktan dönmüş olabilir ama biz Kupada onun nasıl oynadığını gördük. Katkı verebileceğini gördük. Bence diğer büyük hata her yere alternatif olabilecek Lincoln'un dışarıda kalması oldu. Çünkü merkezde de yaratıcı olurdu. Bakın onu geçtim.
Zajc'ın mı 10 numarada daha iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorsunuz Szymański'ye? Lincoln'u mu? Bence Lincoln iyi alternatif. Neden? Duran top atar, pas dağıtır, kilit pas yapar ki ya Szymański tabii ki sevdiğimiz bir oyuncu ama ya duran top kullanımı konusunda Lincoln'le karşılaştıramam. Lincoln hem oradan da asist üretebilen hem de direkt kaleye şut imkanı olan bir oyuncuydu. Şimdi zaten ben 6 milyon euroya da çok ödeyemeyecek bir kulüp olduğunu düşünmüyorum. Bence Brezilya'da da kalacak. Zaten Leipzig'in portfolyosunda olan bir kulüp gittiği takım Brezilya'da. O yüzden Lincoln'un bir daha Fenerbahçe'ye dönüşünü de kendi adıma zor bir ihtimal olarak gördüğümü söyleyeyim. Bu noktada şimdi King'in sakatlığını bilmiyorsun. Zaten bu arada geri dönse dahi 2-3 maç oynadığında sakatlanabilen bir profil. Yani devamlılığı, sürekliliği olmayan bir profil. Şimdi Kent'i sezon başından beri yüzüne bakmadın. Hatta kupaya götürdün, oynatmadın, süre vermedin. Şimdi Alanya maçında süre veriyorsun. Yani Kent ne kadar verim verecek bundan sonraki alanda veya kadroya yazılacak mı bilmiyorum. Onu da net bir şekilde söyleyeyim. Hadi tamam, Lincoln de bir şekilde gitti. Kent gitmek istemedi, elde kaldı. King'in sakatlığı var. Ya bu sefer Emre Mor'u niye gönderiyor Fenerbahçe? Yani tamam, Emre Mor bence her iki kanatta da oynayabilir. Her ne kadar sağ öncelikli olsa da. Burada Cengiz İrfan Can rekabeti çok yüksek. İkisi de formda oyuncular. Bu da kabulüm. Ama Cengiz'i sola atabilirsin. Emre Mor İrfan Can'ın alternatifi olabilir. Emre Mor'u solda deneyebilirsin Tadic'in alternatifi olarak. King sakatsa hiç oynama ihtimali göz önünde bulundurmadığın Kent'i mi yoksa Emre Mor'u mu tercih edersin burada? Emre Mor'u belki buraya da alternatif yapabilirsin. Zaten yerli oyuncu. Bu konuda da benim anlamakta sıkıntılarım var kadro planlamasını. Ve hepsinden geçtim. Yani merkez forvette Dzeko, az forvet, Batshuayi sonradan oyuna giren, skor üreten forvet, tamam. Ya Umut Nayır gitmek istedi. Umut Nayır Avrupa Şampiyonası'nda oynamak için gitmek istedi. Okey. Serdar Dursun'u da aldın. Üçüncü forvet forma şansı bulmada zaten düşük ihtimal. Anca işte Alanya maçı gibi maçlarda forma şansı bulabilirdi. Orada da kadroya yazmamışsın, oynatamadın. Ama yani Emre Mor oynamak istedi, Umut Nayır oynamak istedi, Crespo oynamak istedi diyorsun, Lincoln oynamak istedi diyorsun. Ya büyük takım refleksi de burada devreye girmiyor mu? Yani senin şampiyonluğa giden bir yolda oyuncuları şampiyonluktan daha fazla motive edecek neyin olabilir ki? Umut Nayır'ı da Emre Mor'u da eğer yabancı oyuncular gitmiyorsa hadi Lincoln'le Crespo'yu ayırıyorum ama yerlileri olsun şampiyonluk yolunda rotasyondan çıkarmak bence Fenerbahçe'nin net bir hatası oldu. Serdar Dursun, Umut Nayır hattı çok büyük fark ettirmez ama yarın bir gün Kent'in yazılmadığı, King'in olmadığı sakatlığı sebebiyle bir senaryoda Tadic'in alternatifi yok. Ha bence Szymański'nin de alternatifi yok bu takımda. Yani Zajc'a da çok alternatif gözüyle bakmıyorum. Yine Allah korusun Szymański'ye bir şey olsa İrfan Can oynar burada. Bu sefer de şey geliyor. Cengiz'in alternatifi kim? Emre Mor elinde olsaydı Emre Mor'du o da. Bu yüzden ön tarafta ciddi bir kadro planlama hatası sezinliyorum. Şimdi Fred, İsmail Yüksek, Krunic, Mert Hakan. Mert Hakan'ı 11'e koyabilir mi hoca?
Kupa maçı olmadıkça kolay kolay koyamaz. Ama oysa burada iyi bir Crespo olsa Crespo net bir şekilde buranın en yüksek ihtimalle forma bulacak oyuncusu olurdu. Hatta belki Fred Crespo çıkardı. İsmail Yüksek'in de dinlendirilmesi gereken yerlerde. O yüzden Fenerbahçe'nin muhakkak bu merkeze bir alternatif üretmesi lazım. Özellikle Fred'in de olmayacağı senaryolarda burada İsmail Yüksek Krunic hattının buradaki partnerinin daha dikine gidebilen, daha yaratıcı bir oyuncudan çıkması gerekiyor. Bu kim olabilirdi? Lincoln olabilirdi bir. Artık elde yok. O yüzden onu saymıyorum. Zajc'ı koyuyorsun, temposu burayı kaldırmıyor. Onu koydum. İrfan Can'ı koyma ihtimalim vardı. 8 numarada İrfan Can'ın da derbideki performansını gördük. Verim vermediğini biliyoruz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar, buranın tek alternatifi Ferdi olur. Ferdi'nin de oynama sebebi solda Oosterwolde'nin formu olur. Çünkü Oosterwolde solda oynayabilir. Ferdi hem burayı Fred'in yokluğunda ikame edebilir hem de net bir şekilde söyleyeyim, Tadic'e bir şey olduğunda Ferdi'yi sol ön olarak burada oynatabilirsin. Fenerbahçe'nin aslında Fred'li Fred'siz senaryosunda iş bir yerde Ferdi'nin de pozisyonuyla oynayabilmesinden geçiyor. Yorumlarda görüyorum işte Ferdi çok iyi bir sol oyuncusuyken niye yerini değiştirelim diye. Oosterwolde var elinde. Oosterwolde de iyi bir sol oyuncusu ve şunu unutma, Ferdi iyi bir sol oyuncusu olduğu kadar futbol hayatına 10 numarada başlamış. Sol önde de oynayabilen, bence 8'de de Fred'in ikamesi net olabilecek kadrodaki tek isim olarak dikkat çekiyor. Ve Fenerbahçe'nin gelecekte de oyunu rakip yarı sahaya yığması gereken maçlar olacak. Bunun da farkında olalım. Zaten Ferdi ve Osayi'nin sık sık buralarda maçı bitirdiğini görüyoruz. Djiku ve Çağlar'ın da rakip yarı sahanın önüne geldiği senaryoda Ferdi zaten bek gibi oynuyor. Ve Tadic'in formsuz olduğu veya Tadic'in sakat cezalı olduğu maçlarda Ferdi hem burayı oynar hem de merkezden deliciliğiyle burayı oynar. Bunun mutlaka İsmail Kartal'ın bence A, B, C, D planlarının bir parçasına yer vermesi gerekiyor bu noktada. Son olarak içeriği de bitirirken Fenerbahçe'nin muhakkak Dzeko Batshuayi'nin aynı anda olduğu, sahada yer aldığı bir plana da sahip olması gerekiyor. Mesela şu örnekte ben Tadic'i dışarıda bıraktım. Maçın son anlarında Tadic'i çıkardığı için. Yani Szymański'nin mesela Alanya maçında bir ara sol bek oynadığını gördük biz. Yani Szymański'yi de kaleden ne kadar uzağa atarsan hem etkisi o kadar düşüyor hem de arkasında Fred gibi bir isim olmayınca ön alan baskısında parantez içinde yalnız kalan Szymański kendi eforunu da çok çabuk tüketiyor. Ama mesela Dzeko Batshuayi ile şu 4-4-2'yi oynadığında, yani Szymański'yi sol iç gibi, Cengiz'i sağ iç gibi oynattığında rakip yarı sahaya yığdığında zaten sıkıntı olmayacak. Çünkü arkada zaten Ferdi gibi, Osayi gibi hızlı beklerin var. Djiku Çağlar gibi iki tane stoperin var ve İsmail Yüksek gibi bir çapan var burada. Bu yüzden zaten Fenerbahçe'nin çift forvetle oynayabilmesi gerekiyor. Fenerbahçe'de merkez sistemin hiç bozulmaması, o 4-2-3-1 ile çok Oyun hamuru gibi oynanmaması bence kapanan rakiplere karşı daha az pozisyona girmesine yol açıyor. Fenerbahçe sezona çok iyi başladı ama artık oyun planı çözülen ve rakiplerin Fenerbahçe'yi kapatıp sonrasında berabereyken öne geçtiğinde hızlı toplarla, özellikle savunma arkası atılan toplarla bir de öne geçerse yerden kalkmayıp puan aldığı bir senaryoya dönüşmeye başladı. O yüzden buna bir anti plan olarak muhakkak bir B ve C planı üretmek zorunda İsmail Kartal. Benimki sadece bir yorum. Ya bazısı der Çağlar, Djiku, Bonucci üçlü oynayalım. Ferdi ve Osayi'yi de yollayalım. Yani bir 3-5-2 gibi oynayalım diyebilir. Buna da saygım var. Yeter ki bir yedek plan görelim. Ya teknik direktörlük aslında buradan sonra başlıyor. İsmail Kartal rekor gol atmış, rekor puan toplamış teknik direktör olabilir. Saygım da büyük, teşekkür de ediyorum kendisine. Ama bundan sonraki süreç artık şampiyonun belirleneceği süreç ve Fenerbahçe'nin A planı çözülmeye başlandı. Fenerbahçe şimdi bir B, bir C planı gerekiyor. Bu çift forvete dönmek olabilir. Fred'siz Fred'li dönemde Tadic'in alternatifi olarak Ferdi'yi daha önde değerlendirmek olabilir. Belki üçlü savunma olabilir. Ben büyük taraftarı değilim. Ama bunlar bir hamledir ve Fenerbahçe'nin artık farklı opsiyonlarla da rakibine karşı hazırlıklar yapabiliyor olması gerekir diyeyim ve önce kadro planlamasını anlattım. Sonra mevcut sorunları sizlerle paylaştım ve naçizane kendi çözüm önerilerimi sizlerle paylaştım. Sizler de yoruma yazın sorularınızı, fikirlerinizi zevkle tartışalım. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.